Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Peki Galatasaray'da gündemde hangi isimler var? Neler yaşanıyor? Önce medya yansımalarına bakalım. Hannibal heyecanı, Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim daha girdi başlığıyla paylaşılmış. Tunus, Manchester United'ın genç yıldızı Tunus milli takımının basın toplantısında sarı kırmızılı formayı giyebileceğini söyledi. Seçeneklerden birisi de Galatasaray derken hocalarıyla birlikte karar vereceğini de yine ifade etti. Resmi teklif Marsilya'dan Kerem Aktürkoğlu'nu isteyen takımın adı ortaya çıktı başlığıyla paylaşılmış. Diğer taraftan Juan Mata'yla anılıyordu Sarı Kırmızılıların ismi. Manchester United'la sözleşmesi sona erdi ama İngiltere'de kalacağı yine ifade edilmiş. Kaleci Aykut Özer'den Galatasaray açıklaması, Muslera ile oynamayı çok isterim şeklinde. Tabii başkanların, başkan adaylarının açıklamaları da var. Yine gazetelerde onlara da yer verilmiş. Sabah gazetesine bakalım bir de. Galatasaray Başkan adayı Hamamcıoğlu'ndan Sabah Spor özel açıklamalar, keşke Cengiz aday olsaydı şeklinde paylaşılmış bu da. İmza sırası Akbaba'da. Sarı Kırmızılılarda Terim kağıt üstünde görevden ayrılsa da yaptığı planlama hayata geçiyor diye paylaşılmış. Şimdi de Muhammed derbisi, adı Galatasaray'la anılan Tunuslu orta saha Fenerbahçe'ye de önerildi. Vedat Muriç'le başlayan, Mert Hakan ve İrfan Can'la devam eden transfer düellosunda dördüncü perde Muhammed Ali Ben Romhat'le yaşanacak diye Sabah gazetesinde bir habere yer verilmiş. Aslan'dan çifte atak, Fatih Terim'in verdiği rapor doğrultusunda eksik bölgelere takviyeler için kollar sıvandı. Galatasaray'da oyuncu araştırma ekibi çalışmalarını sürdürüyor. Manchester City ile sözleşmesi sona eren ön libero Fernandinho ile Betis'te oynayan sol bek Moreno için nabız yoklanıyor. Saracchi'nin sözleşmesi, sol bek Saracchi'nin sözleşmesi sona erdi ve Moreno ismi gündemde. Bakalım gelişmeler neler?
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a Manchester United'ın on sekizlik yeteneği geliyor Hannibal. Sezonun tamamlanmasıyla birlikte Galatasaray'ın orta sahası tam anlamıyla boşaldı. Belhanda ile yollarını ayıran sarı kırmızı ekipte Gedson, Ete ve Ryan Donk'un sözleşmeleri sona erdi. Bu noktada arayışlar devam ederken sarı kırmızı kulübü ilgilendiren ilginç bir iddia Tunus'tan geldi. Paris doğumlu Fransa alt yaş milli takımlarında oynamasına rağmen Tunus milli takımını seçen Hannibal bir basın toplantısı düzenledi. Fotomaç'ın haberine göre Manchester United U yirmi üç takımında forma giyen Hannibal seçeneklerden birisi de Galatasaray. Orada A takım deneyimi kazanabilirim. Ancak Manchester United'da U yirmi üçte oynamaktan iyidir. O sayede milli takımda olabilirim diye konuştu. Bu konuda tek başına karar vermeyeceğini kaydeden on sekiz yaşındaki genç yıldız, koçlarımın düşüncelerini alacağım ve ona göre bir karar vereceğim dedi. Bu açıklama heyecan yaratırken Galatasaray'ın yetenekli futbolcuyu kiralamak için başvurduğu ve İngilizlerden yanıt beklediği öğrenildi. Geçen sezon Gedson'ı Benfica'dan kiralayan Galatasaray bu kez on sekizlik Hannibal'ı kadrosuna katmak istiyor. Tunuslu futbolcu geçen sezon Premier Lig ikide yirmi maça çıktı, dört gol sekiz asistlik performans sergiledi.
Hannibal on numara ve merkez orta saha olarak forma giyebiliyor. Solskjaer futbolcunun gelişimine büyük önem veriyor. Norveçli hocanın genç oyuncunun tecrübe kazanması için Galatasaray'a gitmesine izin vereceği belirtiliyor. Manchester United daha on altı yaşındayken on milyon euro ödedi ve Hannibal'ı kadrosuna katmaktan çekinmedi. Geçtiğimiz aylarda da sözleşmesini iki bin yirmiye kadar uzattı. İngilizler genç futbolcunun gelecek yıllara damga vurmasını bekliyor. Galatasaray'dan Yiğithan Kırat'a. Kaleci mevkisine genç ve potansiyeli yüksek bir transfer yapmaya başlayan Süper Lig devi Galatasaray aradığı ismi birincilikte buldu. Sarı Kırmızılar on dokuz yaşındaki kalecisi Yiğithan Kır için harekete geçti. Balıkesir Sportif Direktörü Eren Tatar, Süper Lig'den ilgilenen kulüpler var. Menajerler vasıtasıyla ulaşılıyor. Bir menajer Galatasaray adına genç oyuncu iletişime geçmiş. Ancak henüz kulübe gelen bir resmi teklif yok. Geldiği zaman gerekli değerlendirmeler yapar ve oyuncuya yardımcı oluruz diye açıklama yaptı. Yiğithan Kır için henüz bir bonservis bedeli belirlemediklerini aktaran Tatar, teklif olduğunda yönetim olarak değerlendirileceklerini vurguladı. Kaleci mevkisinde forma giyen genç eldiven geçtiğimiz sezon Spor Toto birinci Lig'de üç maçta forma giydi ve sekiz gol yedi. Yiğithan Kır'ın Balıkesir Spor ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dörtte sona erecek. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu için Marsilya'dan dev teklif geldi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da genç oyuncu Kerem Aktürkoğlu'na resmi teklif geldi. yirmi iki yaşındaki futbolcuya teklif yapan kulübün Fransa'nın Marsilya takımı olduğu kaydedildi. Marsilya'nın sarı kırmızı yetenekli hücum oyuncusu için bonuslarla birlikte dev bir rakamı gözden çıkardığı belirtiliyor. Şenol Güneş tarafından Avrupa Şampiyonası kadrosuna dahil eden Kerem Aktürkoğlu'na Avrupa'nın en üst düzey liglerinden birisinden transfer teklifi geldiği iddia edilmişti. Bu iddia büyük ses getirirken Galatasaray'ın genç yıldızıyla ilgilenen takımın da Marsilya olduğu ifade edildi. Tuhavin yerine kanat oyuncusu aradığı ve Kerem'in de takip ettikleri oyunculardan birisi olduğu ifade edildi. Marsilya'nın bonuslarla birlikte on milyon euro ödemeye hazır olduğu belirtilirken yöneticilerden randevu talep edildiği ancak seçim sonrasında gün verildiği ortaya çıktı. yirmi dört Erzincan Spor'dan bedelsiz olarak kadroya katılan Kerem Aktürkoğlu etkili futboluyla bir sezondan iki yüz bin euro olan değerini üç buçuk milyon euroya kadar çıkardı. Kerem'in Avrupa Şampiyonası'nda değerinin daha da artması bekleniyor. Galatasaray'dan Emre Akbaba kararı, sözleşmesi uzatılacak mı? Fatih Terim'in sözleşmesi otuz bir Mayıs'ta sona erse de iç ve dış transferde tecrübeli hocanın raporu doğrultusunda hareket edildi. Sabahın haberine göre Marcao'dan sonra Ömer Bayram ve Emre Akbaba'nın sözleşmesini uzatmaya hazırlanan Sarı Kırmızı Kulüp, Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk'le üçer yıl ön protokol imzaladı. Terim'in isteğiyle on dört Haziran'da toplanacak olan futbolcular yirmi yirmi bir Temmuz'daki Şampiyonlar Ligi elemesi için kolları sıvayacak. Kiralıktan dönen Jimmy Durmaz, Seki Dika, Emin Bayram, Yunus Akgün ve Atalay Babacan'ın yanı sıra Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, Fatih Öztürk, Okan Koçuk da idmanda olacak. Yabancılardan Luyindama, Marcao, Babel, Falcao gibi isimler birkaç gün gecikecek.
Galatasaray Onyekuru'yu elden kaçırabilir. Transferde rakip çıktı. Sezonu ikincilikle noktalayan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi ikinci elemine katılma hakkı elde etti. Yeni sezonu erken açacak Sarı Kırmızılar'da çözülmeyi bekleyen birçok kriz var. Yaklaşan başkanlık seçimi öncesi Mustafa Cengiz'in Fatih Terim'le yola devam etmeyeceği açıklamasının ardından tecrübeli çalıştırının sözleşmesindeki opsiyon kullanılmamıştı. Antrenör konusunda belirsizlik sürerken transfer çalışmaları yönetim tarafından yürütülüyor. Galatasaray'da durumu en çok merak edilen isimlerin başında Onyekuru geliyor. Geride bıraktığımız sezonun ikinci yarısında Monaco'dan kiralanan Nijeryalı futbolcunun bonservisi dört nokta üç milyon euro olarak belirlenmişti. Sarı Kırmızıların bu bonservis bedeli fazla bulması nedeniyle tıkanan görüşmeler sonrası genç kanat oyuncusu ile ilgili sürpriz bir haber çıktı. İskoç ekibi Celtic taraftarları Onyekuru'nun kadroya dahil edilmesi konusunda kulüp yönetimine baskı yapıyor. Bu konu taraftarlar sitelerinde de sıkça dile getiriliyor. yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu kariyerinde Everton, Anderlecht, Monaco ve Galatasaray gibi kulüplerde forma giydi. Sarı Kırmızılı takıma üç kez kiralanan Nijeryalı futbolcu çıktığı toplam yetmiş bir maçta yirmi iki gol atarken on iki de asist yaptı. Galatasaray'ın Sofyan Feghouli umudu. on dokuz Haziran'da yapılacak başkanlık seçimi öncesi Galatasaray'ın scout ekibi milli takımlara giden futbolcuları yakından takip ediyor. Değeri bulan her futbolcu satılabilir görüşünde kararlı olan Sarı Kırmızılar Sofyan Feghouli'nin Cezayir'de gösterdiği performans nedeniyle umutlandı. Olympiakos ve Valencia'nın talip olduğu Feghouli, Moritanya'yı dört bir yendikleri özel maçta rakip filelere iki gol gönderdi. Yüksek maaş nedeniyle göreve gelecek yeni yönetiminde satışına izin vereceği Feghouli'nin performansını yukarı çekmesi Galatasaray adına sevindirici bir gelişme oldu. Bununla birlikte milli takımlarında bulunan tüm futbolcuların performansları mercek altında.